Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir video çekeceğiz. Aras arabası yaptım. Aras kargo arabası kendime. Bugün bir Aras kargocu olacağız. Bir de şu cam krom yapmayı göstereceğim videonun sonunda. Videoyu eğer tamamen izlerseniz aa, böyle krom bir tane cam yapabilirsiniz. İstediğiniz, istediğiniz renkte. Neyse videomuza geçelim. Oh, iyi de yemeği yedim ha. Aras kargocu olmak kolay mı be? Arabayı da deli gibi park etmişim. De hadi neyse binelim şöyle. Gel. Gel. Ee, şöyle dönelim. Şuradan bir U dönüşü alabilir miyim bilmiyorum ha. Deneyen bakalım. Arabanın altı da basık olduğu için. Şöyle gidelim. Bizim şirkete zaten navigasyondan da işaretlemişim. Anam. Anam. Yani ufak tefek şeyler oluyor ya. Arabanın freni falan açılmıyor da. Bakalım bir şey var mı? Yok, sorun yok. Yok. Şöyle bizim şirkete doğru gidelim. Yalnız arabayı kötü basmış. Kötü basmışlar. Karşım bu bir kargo arabası yani. Neyse gidelim biz. İşimizi yapalım ya. Ha, güzel. Aras kargo. Buradan döneceğiz. Buraları ezbere bilmemiz gerekiyor. Neden? Çünkü böyle işte çalışacağız. Bizim kargoları yükleyeceğiz. Aman yavaş yavaş altı sürtmeyelim. Bizim kargoları bir tane diğer bir tane arabadan yükleyecekler. O arabanın aynen şu herhalde Fox et lastiği patlamış. Biz ondan yükleyeceğiz herhalde. Gideceğiz öyle. Şöyle geriden alalım. Ya şu kapı payı da bıraksak. Heh, tamam usta siz yükleyin ya, ben beklerim. Ya kardeşim akşam oldu neredeyse ya. Hadi ya. Ha, yüklemişler lan sonunda. İyi bir şöyle gidelim artık ya. Akşam oldu ya. Bir zahmet de artık yükleyin ya. on kişi bir malı yükleyemediniz ya lan. Zaten burada kaç kutu var? on on beş tane vardır ya herhalde. On saymadım da var ya. Şöyle gidelim de şunlardan dönelim.
Vurduk da hadi neyse ya. Şirket arabası değil mi lan? Hor kullanırım yani. Şirket arabası olduğu için arkadaşlar hor kullanın. Yani şirket arabalarını hep her zaman hor kullanın. Ha, Pitmos. Aynen buradan şur olmalı ya. Aynen şu kırmızı. Dur lan dört. Anam uçtum. Şu dörtleri yakmaya. Heh, gideyim de vereyim şunu. Alalım şuradan, bekle. Bir dakika. Heh, verdim ya. Ama kutu birazcık e, zedelenmiş de. Bir şey olursa iade ederim dedi. Biz de tamam et dedik. Yani benim işim olmadığı için et dedim yani. İstersen et. Ama şikayeti biz yiyoruz. Neyse şuradan bir gidelim şöyle. Arabayı da birazcık zorlamış olacağız. Buradan döneceğimiz için şöyle. Rampa asla nasıl gidecek acaba, onu çok merak ediyorum da. Boşa alalım. Çünkü araba birazcık. Anam bak arka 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 çok oynuyor arabanın. Arka yavaşça bir inelim şuradan, arkası çok vuruyor arabanın, oynuyor hatta. Ha şöyle gidelim. Yavaşça. Ha. Bir de şuradaki tamirciye vereceğiz herhalde. Aynen, bir de burada tamirciye verecekmişiz. Arkadan alsın o, benim hiç işim olmaz yani. İnecek halim yok. Arkadan alsın. Çok da umurumda değil yani. Kapı açık zaten. Hala kargom geldi. Usta sen arkadan hayrını alıver la. Kapı zaten hayrını alıver lan, kapı açık. Hadi al usta ya. Senin mi? Çağla iki dakika inemedin mi? Usta hadi ya, işimiz var ya. Eh, herhalde aldı. Aynen aldı. Tamam, kapıda kapalı. Şimdi bu arabanın altını sürtmeden nasıl çıkartacağım? Ya oğlum buraya bir asfalt döksünüz ya. Ne olacak? Niye öyle gidemiyor mu? Ya gidemiyorum işte. Baksana gidemiyorum. Arabanın altı vuruyor. Mecbur böyle döneceğim. Bu nasıl bir yer? Ben çıkayım bir. Çıkayım ya ben buradan. Oh be, o lanetli yerden çıktık sonunda. Şöyle dönelim artık, şirketimize gidelim. Dın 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 dırırın dın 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 dırırın dın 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 dın. Aa, Foxet geliyor. Anam anam. Vurma lan. Aa. O vurmadı da biz vurduk. Neyse sen vurma kardeşim ya. Biz vururuz da sen vurma. Önemli olan o işte. Neyse. Şirket arabası hor kullanılır. Onu söyleyeyim yani. Dönelim dönelim. Maskara maskara. Şurada bir uçalım.
Biz de bunların arasına bir zahmet çekelim ya. Şuraya bir tane çekeyim şöyle. Ha, küçük durdu da arabamız zaten, neyse. Çekelim. Ha, siz de alırsınız ya. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Ama ben bu arabanın kromunu verecektim değil mi? Bekleyin. Evet arkadaşlar, camın kromunu gösteriyorum. Bakın. Şöyle var, şöyle var. Şimdi arkadaşlar bu Color siyah oluyor. Spekularda arkadaşlar istediğiniz renk yapın. Ben beyaz yaptım. Bu sizin tercihiniz. İster kırmızı yap, ister mavi yap. Ama beyaz daha hoş duruyor. Görüşürüz. Bay bay.